2019 yılı gelir vergisi beyan dönemi başladı. Gayrimenkullerin elden çıkarılması durumunda beyanname verilecek mi? Satın aldıkları gayrimenkulü 5 yıl içinde satanlar, alış-satış tutarı arasındaki fark istisna tutarı olan 14.800 TL'yi geçiyorsa değer artışı kazancı olarak gelir vergisi beyanında bulunacaktır. Gayrimenkulü alış tarihinden itibaren 5 yıllık süre geçtikten sonra satanlar yıllık beyanname vermeyecektir. Mesela biri Ekim 2018 yılında 300.000 TL tutarındaki bir daire almış olsun. Kasım 2019 yılında bu daireyi 400.000 TL'ye sattığında aradaki fark 14.800 TL'yi aştığı için gelir vergisi beyanında bulunması gerekir. Beyannamenizi vergi dairesine gitmeden hazır beyan sistemi üzerinden hızlı ve kolay bir şekilde verebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi ve özellikli durumlar için hazırlanan rehber ve broşürlere www.gib.gov.tr adresinden ulaşabilir ya da Vergi İletişim Merkezi'ni Vimer 189'u arayabilirsiniz. Gelir vergisi beyanı ve ödemesi için son tarihi 30 Nisan. Geç kalmayın.